Yak hadi bir sigara daha, zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Güne gelir o zaman, gölgen olurum hayallere yürürüm. Yak hadi bir sigara daha, zifiri. Yak hadi bir sigara daha, zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Güne gelir o zaman, gölgen olurum hayallere yürürüm. Yak hadi bir sigara daha, zifiri. Yak hadi bir sigara daha, zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Güne gelir o zaman, gölgen olurum hayallere yürürüm. Yak hadi bir sigara daha, zifiri. Yak hadi bir sigara daha, zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Güne gelir o zaman, gölgen olurum hayallere yürürüm. Yak hadi bir sigara daha, zifiri.